Oh, çok değerli abonelerim. <laughs> Bu pazar şeyi videosunu kapatmıştım. Eve geldim. Meğersem Orhan Bey muzlu süt al demiş bana. Ve ben hiç duymadım. Zaten pazarda muzlu süt mü satılıyor? Ama çocuğa geldi anlat. Gerisini mecbur indim, hemen çantaları bıraktım. <laughs> Bime gelip beyefendiye küçüksün. Aslında böyle alıştırmak istemiyorum ama o gözyaşlarına da dayanamadım ya, <laughs> ne yapayım. Hani her istediğini e, anında yapsam bu sefer hani hep öyle olacağını düşünecek ya. O nedenle istemezdim ama maalesef <laughs> o gözyaşlarını görünce e, hemen hiç düşünmeden atladım geldim. <laughs> İndim geldim yani BİM'e. Beyefendi diyor ki bir tane muzlu süt, bir tane kakaolu süt, bir tane de çilekli süt dedi. Fakat hmm, üzgünüm, bunlarda hiçbiri yok. Ne çilekli ne kakaolu. Sanırım Migros'a gideceğim. Bir tane yulaf ezmesi alacağım. Sana güzel. Nasıl ama? İlla ki sizin BİM'de de vardır bunlardan. Dediğim gibi maalesef yok. Bir tane yulaf ezmesi alacağım. Sabahları kahvaltıdan önce yoğurtla. Tabii bunu annem için alıyorum. Orhan Bey için de Migros'a gideceğim artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şu bayana dedim YouTube için e, çekiyorum video dedim de <laughs> mahallemizin pisliğini çekti. <laughs> Maalesef öyle. Beyefendinin şeyler olmadığı için hayırlı işler. Çiğ köftecimiz bile şıngır şıngır yapmış vallahi dükkanı.
Hemen e, BİM şurada. Migros da şurada. E, yavrumun şansına ne muzlu süt, ne çilekli süt, ne şey. Bayanın ceketi güzelmiş. <laughs> Ceketiniz güzelmiş. Güle güle kullanın. <laughs> Çekti mi? Teşekkür etti o da. E, böyle e, hani motiflerden yapılmış. Fakat hazır gibi. Onu diyordum. <laughs> Orhancığımın şansına ne muzlu süt, ne çilekli süt, ne de şey yokmuş BİM'de. Kakaolu. O nedenle mecburen Migros'a geldim. Bir tane kakaolu. Bir tane muzlu. Bir tane çilekli. Birer tane almak zorundayım. Diğer türlü on tane alsak onun da <laughs> maalesef içip bitiriyor.
Böyle düz git. Düz, ondan sonra sol yap.
O nedenle tek tek alayım. Ya da ikişer tane alayım, e, saklayayım. Mantıklı değil mi? Çilekliyi nereden almıştım? Aman bu da Danone'nin. Bunların çileklisi yok sanırım. Neyse. Alabilir miyim ürünleri?
Onaylanıyor efendim. Alabilirsiniz ürünleri fakat iki saniye kadar onaylanmış.
Tamam. Rica ederiz. <laughs> Kolay gelsin. Ay, özür dilerim. <laughs> Hiç buradan yolumu uzatmayacağım. Mecbur bu taraftan döneyim hemen.
Bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Aferin oğluma.
Çektin mi? Çektin mi?
Günaydın, günaydın, hayırlı sabahlar. Çok değerli abonelerim, sevgili takipçilerim. Şimdi ben dün bu video, dünkü pazar videomun devamı. Aldığım o zeytinler, çizilmiş hazır zeytin, işte sadece yapraklarından, çöpünden ayıklayıp suyun içine koydum. Böyle bir iki gün duracak. Kullanmadığımız damacanayı güzelce yıkadım. İçine doldurdum. Bir iki gün işte böyle ya da üç gün acı suyu çıkacak. Ondan sonra tekrar değiştireceğiz suyunu. Bu şekilde on beş gün böyle devam edecek. Ondan sonra Allah'tan kapağı <laughs> sızdırmıyor hani böyle. Böyle böyle yuvarlaması da kolay olacak. <laughs> Bunları da işte bundan on beş yirmi gün önce on kilo almıştım. on kilo e, tabii çekilmeye başladı artık. Asitleniyor. Bunu da zaman zaman böyle, zaman zaman değil her gün. E, beş litrelik pet şişeye üç kilo zeytin e, oluyor, giriyor. E, fazlasını almıyor. Ondan sonra içine de bu beş litrelik su bidonunun içine üç kilo zeytin, bir çay bardağı kaya tuzu. Ondan sonra sürekli sürekli böyle böyle her gün her gün her sabah. Ondan sonra işte bu e, kaya tuzu eridikten sonra suyunu salmaya başlayacak artık, e, siyah acı suyunu. Onu da her gün değiştireceğiz. Yaklaşık işte iki, iki, iki buçuk ay sürüyor. üç ay olursa da olur. O zaten kendini belli ediyor. İşte şu an işte tuzları eridiği için her gün e, siyah suyunu döküyorum. Bu şekilde işte bunlar da. Daha önce yapmayanlar için söylüyorum tabii bunu. Hani bilgiçlik için değil. E, ben böyle yapıyorum. Herkes de böyle yapıyor illaki. Veya farklı şekilde yapanlar var mı bilmiyorum ama yani şu bidona bir çay bardağı kaya iri tuz. Ee, bu da o daha çabuk oluyor. Bu on beş gün. on beş gün böyle suda duracak. Tabii suyunu sık sık değiştireceğiz. iki üç günde bir. En son ondan sonra tuzlayacağız. Allah yemeği <laughs> nasip etsin yapmayanlar için. Çünkü e, ben kendim yapmaya başladığımdan beri ailecek biz e, işte şey dışarıdan aldığımız zeytini ne bileyim aynı tadı bulamıyoruz. En güzelini bile. Öyle işte.
Geçen e, birkaç ay önce almıştım bizim salı pazarından. Mesela <laughs> onu bitirdik. <laughs> O olmuştu. Çabuk, yeşil zeytin çabuk oluyor ya. Yani bitirdik derken bir yaklaşık bir kilo kadar falan kaldı işte. Bu da dün işte oğlumun teyzesine, teyzesinin aldığı Orhan'a iki tane işte kedili kırlent. Bunu da getirmiş buraya koymuş. Bir de o kadar terliğin arasında gittim bir de bunu aldım ya dün. Ne yapayım, nasipmiş yoksa bunun şeffaf, e, aynısının şeffaf olanı vardı bende. Ee, bu da siyah olsun, ne yapayım. Beyazı da vardı. Bir daha gittiğimde de beyazını alayım, ne yapayım. Ee, şu an bunun mesela fiyatı şu an üç yüz liraya aldım ben. Ama yazın altı yüz liradan getirecekmiş. altı yüz lira yapacakmış işte beyefendi. üç yüz lirayı duyunca ben de atladım. <laughs> Yani aldım, almış bulundum. Güle güle giyeyim. Taşlı tuşluyu seviyorum zaten. <laughs> Çok değerli abonelerim, bu dün pazardan hani yastık kılıfı aldım ve çekyat örtüsü aldım diye bahsettiğim örtülerimi getirip serdim. Yukarıda annemlerdeydi işte pazardan dönüşte. Buydu. <laughs> Abarttığım kadar ben bilmiyorum ama şey dokusu çok güzel, peluş. Yani takım olması açısından yani uysun diye. Çünkü hani e, aydınlık olsun. Bu halıma da uysun diye. Burası çünkü pembe oda olduğu için <laughs> yani bir salonda iki salon olduğu için burası pembe tarafı. Burası da artık şey kahverengi tarafı gibi, kahverengi olsun diye. Sonra e, evet, beş vakit namaz kılan birisi olarak e, yarı hac sayılır, umreye gidip gelmiş biri olarak çam ağacı neyin nesi. Ama ameller niyetlere göre, göredir diye ben <laughs> hemen önlemimi alayım önceden. E, çünkü evet kendimi hani eleştirebiliyorum. Fakat ben bunu yeni almadım ağacı. Yıllardır, bir yaklaşık beş on yıldır böyle dekor amaçlı süslüyorum. Allah affetsin diyorum. Bunun içi de hep işte süs dolu. Ee, Orhan Bey'le şimdi bunu <laughs> süsleyeceğiz şurada dekor amaçlı. Işıl ışıl şıkır şıkır, yapacak bir şey yok. Onu da yapıyoruz, bunu da. <laughs> Allah affetsin. Ne yapayım? E, burası en azından hani böyle boşluğu doldursun diye her sene şey yapıyorum ya. Tekrar söylüyorum, hani dekor amaçlı süslenince tabii daha güzel olacak <laughs> olduğunu düşünüyorum.
Yani kısacası ben işte aldığım çekyat örtülerimle şeyim bu. Bunları internetten getirtmiştim. Bunu çok beğenerek. Ee, sırf şu fistoları var diye beğenmiştim. Oysa ben e, hani evet fiyatla konuşmak e, şey hoş karşılanmıyor fakat dokuz yüz liraya almıştım ben bunları internetten ikisini. <laughs> Dün e, dört yüz liraya gördüm ikisini, yani tanesi iki yüz lira e, pazarda eşi. Sadece fistosu yok. <laughs> Demek ki fistosu beş yüz lira yapıyor, onu anladım. Bu şekilde yani, ya da işte kargosu dahildir. Ama e, bunların o kadar çok çeşitin içinde bunu tercih ettim.
Ben bu da benim yılbaşı.
Onun e, diğer şeylerin, çekyat örtülerinin süngerli.
Bu da benim yılbaşı.
Bu kez süngersizini tercih ettim. Bir de <coughs> affedersiniz. Bir de böyle deneyeceğim. Ondan sonra işte ama e, şunları çok hoşuma gitti.
Diğer
Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Neyse biz oğluşumla ve ağacımızı hemen e, süslerini... Hayır annem, onun değil. O, e, o ahtapot.
diğer diğer şişimiz bu.
Hayır, daha e, kıyıda köşede de var. Bunları e, hepsini takacağız, tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra e, tekrar çekeceğiz ablalar, olur mu?
Bu ne?
E, bu da Orhan yazıyordu. Sen bak kırdın. A'nın şeyini yarısını kırdın. E, pardon, N'nin. Hey Allah'ım ya Orhan. Neyse, senin canın sağ olsun. Neyse, görüşmek üzere. Şimdilik <laughs> bu kadar. Bu Orhan'ın oyuncaklarını da <laughs> buraya dekor yaptım ya.
Bu ne?
Dediğim gibi kim bilir kaç kere değiştiririm bilmiyorum. Artık değiştirip durmak da istemiyorum.
Bu ne?
Orhan harflerinin N'sini kırdın sen şu anda Orhan. Bunlardan devamı var. Orhan yazıyordu. En son bu da N harfi. Tamam mı? N'yi de kırdın işte. Yapacak bir şey yok. Önemli değil.
Yapıştırıyoruz. Bu mu?
Tamam, hadi biz e, şey yapalım. E, süsleyelim, ışığımızı takalım. Tamam mı annem? Hadi görüşürüz.
M, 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 yeşil.
Dop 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 dop. Yes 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 yes.
Bu ne?
Bu kırıldı mı paşam?
Bu ne? Kap. Kapı takalım.
Evet annem, kalp.
Kapıyı takayım bence. Bunu taksam. Ama ben bunu takmak istiyordum. Gördün mü?
Bir dakika, bunların saplarını arıyorum Orhan'a. Bak şöyle plastik hemen böyle e, artık e, bak nasıl kolay olmuş.
Gördün mü?
Hemen şuradan geçirivermek.
Bunun ipi yok.
Tırnağıma bakayım nasıl, kir mi? Yok. <laughs> Küçücük bir şey de hemen
İpi.
Yo.
nasıl sırıtıyor orada, değil mi?
Yo, sabahtır uğraşıyorsun ağaçla olmuş.
Sabahtan beri mi uğraşıyorum?
Yani. Sabahtan beri değil de.
Hayır hayır, e, şey tırnağımın kiri diyorum. Kir olmadığı halde de ufacık bir şey öyle görünüyor da.
Anne kapıyı taktım. Anne.
Aferin oğluma.
Kapıyı takmak istiyorum.
Aferin.
Bak.
Al o zaman kar.
Kapıyı
Bana çok yardımcı oldu. Ondan sonra bir tane top kırıldı.
tam kayaydı bir tane.
Orhan da çok üzüldü. Ben de üzülmene gerek yok o tür şeyler için dedim. Hani çok basit şeyler için üzülmeye değmez dedim.
Hop.
Karlar.
<laughs>
Koltuğun altına mı gitti?
Yuvayanın koltuğun altına gitti.
Oha.
Ben onu takarken yere düştü. Yuvaya, yuvayandı, koltuğun da altına girdi.
Hmm.
Anladım. Çok süslerim vardı ya.
Hep.
Gerçi şey, tazeliyorum zaman zaman şeyi. E, tazeliyorum derken kırıkları falan kopukları atıyorum.
Ben bunu takabilirim.
Duvar ne güzel oldu.
Işığını da takacağım daha. Dur. Oo, bir sürü. Acaba
Bu yerde var.
on dakikamı almadı vallahi. <laughs> Ama bayağı şeye süse boğulmuş. Ağaç görünmüyor. Ne güzel. Bitmiş hali bu. Bu kar tanesi ışığı da ağaca değil de çünkü ağaçta var. Buraya koymayı tercih ettim.
Bir şey yapmadım.
beş dakikaya on dakikaya süslenen ağaç bu kadar oldu işte. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Tabii bir torba süs de arttı ama tabii hepsini takacak değiliz. Yapacak bir şey yok.
Yılbaşı.
Burada da
Yılbaşı altı.
artık yavaş yavaş veda edeyim. Ee, bu işte son hali bu ağacımın. <laughs> Bu oyuncakları da buraya koydum. Ondan sonra yalnız bu hani fuarda çiçek festivalinden bir e, yaprağı güzel almıştım hani şey olur diye. E, bunu da e, Doğlat'taki teyzemden e, zorla aldım, vermiyordu. <laughs> Bu saksıyı. Altına da böyle işte siyah şeyini uydurdum, böyle bir tane tabak. Çok ağır. <laughs> Sonra böyle işte bu, dayanıklı olur diye almıştım ama <laughs> maalesef son hali bu ya. Çok üzüldüm. Gerçi bak bir taraftan çıkıyor, çok ona da sevindim ya. Yaprakları döküldü. Dediğim gibi bana yaram, ben yapamıyorum ya canlı çiçek. Özeniyorum ama olmuyor, bilmiyorum. Çünkü ya çok su koyuyorum ya az su koyuyorum. Tamamen sebebini de bilmiyorum. Bunları da buraya koyacağım. Çünkü görümcemin yaptığı bu el emeği, bu orkide çiçeği buraya koydum, masaya koymuştum. Orhan Bey tabii bunları tek tek de çıkarmaya çalışıyordu. Onu görünce hemen buraya kaldırdım. Ee, kıyamadım yani, dağılsın istemiyorum.
Yılbaşı nasıl güzel oldu ya. Yılbaşı
Ben de artık böyle <laughs> çiçeklerle idare edeceğim.
Anne. Anne.
Hatta Kemeraltı'na gittiğimde o geçen Kemeraltı videomda bahsettiğim gibi yapay çiçek e, almayı düşünüyorum buraya. Hatta deve tabanından böyle büyük e, salon çiçeği. Yapay, gerçekmiş gibi. <laughs> Çünkü dediğim gibi o yaprağı, yaprağı güzele çok üzüldüm. Böyle kel kafa kaldı. <laughs> Şöyle ya, çok yaprakları döküle döküle üşümüş olamaz. Ama küçük bir tane çıkın, böyle çıkınca bu bana ümit verdi. <laughs> Böyle ya. Vallahi. Sazı elime almışken ben kuzinemi göstermiş miydim size? Ha, gerçi Nazarköy'de e, görmüşsünüzdür. İnşallah seyretmişsinizdir o videoyu. Orada almıştım. Kuzine, güğüm, tencere. Buraya da patates falan <laughs> közlersiniz.
Kaz lambam. Dediğim gibi evimde dursam e, bayağı yapacağım e, iş, e, temizlik, e, düzen. Temizlik derken e, en son işte geçen hafta tozunu topunu aldım. Yani henüz tozlanmamış tekrar. Böyle yavaş yavaş e, geldiğimde ancak eşim gelince şey yapabiliyoruz. Hani evde kalıyorum. Diğer türlü kal bir anlamı yok. Çünkü yalnız, hani annem de yalnız evde, ben de. Kardeşlerim çalışıyor. O yüzden e, şey yapıyoruz. E, yukarıdayım çoğuna. Ama sık sık da gelip tabii çamaşırı, bulaşığı, şey burada çamaşırlarımızı yıkıyoruz, katlıyoruz falan. İş çıkıyor illaki. Yani e, yanlış bir şey söylediysem affola. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sabırla. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Lütfen abone olmadan seyreden arkadaşlarım abone olursa çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.